Herkese merhabalar sevgili dinleyenler. Bugün ilk podcast'im ile karşınızdayım. Daha önce videolar çektim biliyorsunuz. Ancak bugün bir podcast çekmeye karar verdim ve bu benim ilk podcast'im. İstedim ki o eski günlere biraz daha dönelim. İnsanlar işte videoları her zaman izleme fırsatı bulamayabilir. Ancak eskiden ne vardı? Radyo vardı. Futbol maçlarını, haberleri, şarkıları ve bizim için en önemlisi, yani bu podcast'i dinleyenler için hiç değilse böyle sohbet programlarını insanlar radyodan dinlerlerdi. Ben de istedim ki işte geçmişe biraz yolculuk yapalım, biraz o günlere dönelim, biraz da bugünün temposuna ayak uyduralım. Çünkü biliyorsunuz artık insanlar bu tür şeyleri dinlemekten keyif alıyor. Yani hem geçmişin samimiyetini hem de günümüzün kolaylığını bir araya getirelim istedim. Belki şu anda bir arabada yol alıyor olabilirsiniz. Belki yürüyüş yapıyorsunuzdur. Belki de evinizi topluyorsunuzdur, bilmiyorum. Ben sizleri göremiyorum. Sizler de bugün beni göremiyorsunuz ama nerede olduğumuzun bu dinleti için çok da bir önemi yok. Çünkü bir ekrana bakmayacaksınız bugün. Diyerek bir giriş yaptıktan sonra notlarıma geri dönüyorum. Bugünkü konumuz geçmiş olacak kıymetli dostlar. Birçok zaman unutmayınız ki insan zihni geçmişte yaşanılan birçok anıyı unutmaz. Peki hangi anıları unutmaz diye bir soru soralım ya da şöyle de düşünebilirsiniz. Neden bazılarını unutur da bazılarını unutmaz? Mesela işte 3 gün önce bir öğlen vakti yediğimiz herhangi bir yemeği hatırlamıyor olabiliriz ama 3 yıl önce bir öğlen vakti yine yemek yerken yaşadığımız bir olayı neden hani en ince ayrıntısına kadar hatırlıyoruz, neden unutmuyoruz? Bunun cevabı çok da zor değil aslında. Bazı olaylar duygu yüklüdür çünkü. Bizim birçok zaman hatırladığımız o olay yaşandığı zaman hissettiğimiz duygulardır aynı zamanda. İşte bu duygular genellikle olumsuz duygulardır ama. Hani ne deriz örneğin bir olaydan bahsederken mesela birinin bize söylediği bir sözü unutmayız. İşte deriz ki o öyle deyince çok üzüldüm deriz mesela. Ya da işte bir kazayı anlatırken mesela ne deriz? Arabalar birbirine çarpışınca çok korktum deriz. Veya <laughs> kötü bir örnek olacak ama diyelim ki terk edildiğinizi varsayın. Ne dersiniz? Beni terk edince yıkıldım dersiniz. Şimdi örnekler arttırılabilir ama farkındaysanız hepsinde bir duygudan bahsediyoruz. Yani hepsi bir duygu barındırıyor. Peki hocam hani mutlu olduğumuz zamanları hatırlamaz mıyız? Hayır, elbette hatırlarız. Örneğin evlendiği günü insan unutmayabilir ya da işte çocuğunun doğduğu günü. Bunlar da duygu barındırır. Mutlu duygular barındırır. Ama onlar işte mutlu zamanlarımızda der geçeriz. Mesela üniversiteden bahseder kimi insanlar. Üniversitedeki yıllarını ne güzel zamanlardı, ne mutlu günlerimiz vardı diyerek geçiştirir. Fakat demin bahsettiğim işte o terk ediliş günümüz mesela ya da bir ölüm günü, bir ayrılık günü en ince ayrıntısına kadar hatırladığımız gündür. Ve o günlerden biz bir türlü bugünlere dönemeyiz, dönemeyebiliriz.
Diyeyim hiç değilse. Evet, işte bugünkü konumuzun ana başlığı tam olarak bu. Geçmişten günümüze gelememe. <laughs> Hocam ana başlık bu kadar sürdüyse bu podcast bitmez diye düşünebilirsiniz. Ama bu dinletilerin biraz daha sohbet muhabbet havasında geçmesini istiyorum. Yine de kıymetli vaktinizi çok boş muhabbetlerle almayacağım. Şimdi konumuza geri dönelim. Geçmişe takılı kalma dedik. Buna psikolojide ruminasyon diyoruz. Bakınız. Kişinin zihninde sürekli tekrar eden, genellikle olumsuz ve çözüm üretmeyen düşünceler döngüsüne biz ruminasyon diyoruz. Bu durum işte geçmişteki olaylara takılı kalmaya, depresyon ile kaygıyı arttırmaya da yol açabiliyor. Şimdi kişi aynı düşünceleri defalarca zihninde çeviriyor. Ancak şimdi bu tekrarlar ne oluyor? Bir çözüm odaklı olmuyor. Yani bizi bir çözüme kavuşturmuyor. Dönüp duruyor zihnimizde ama bir türlü işin içinden çıkmamızı sağlamıyor. Peki hocam bu neyden kaynaklı? Yani mesela aynı olayı yaşayan işte kimi insanlar bu olaya takılıp kalmıyorken neden bazıları orada saplanıp kalıyor? Yani bir türlü bugüne gelemiyoruz. Yani şunu diyor olabilirsiniz işte. Hocam ben ve arkadaşım ya da ben ve eşim, ben ve kardeşim neyse aynı olayı yaşadık. Aynı şeylere şahit olduk. İşte o rahatça hayatına devam edebiliyorken ben niçin edemiyorum? Yani o hiç kafasına takmıyor. Ben de düşünmekten duramıyorum yani. Hemen cevabı vereyim. Bu biraz bizim ne yazık ki kişilik özelliklerimizden kaynaklıdır. Hani o demin bahsettiğim olumsuz duygular var ya, onları yoğun yaşayan bireyler geçmişe daha çok takılı kalır mesela. Ve kendi kendilerine bu neden böyle oldu diye sürekli sorarlar. Ama daha sakin, işte stresle başa çıkabilen bireyler geçmişte takılı kalmaz. İşte onlar için olay yaşanır ve biter. Üzülmesi gereken yerde üzülür ve atlatır. Bu tamamen bizim kişilik özelliklerimizden kaynaklıdır. Bu arada bu olayları atlatan insanların umursamaz oldukları anlamına gelmez. Yani burada bahsettiğim kişiler duygusal dengesi güçlü ve esnek dediğimiz bireylerdir. Yani ne demektir duygusal dengesi güçlü birey? Bakınız, değişen koşullara uyum sağlayabilen, farklı bakış açılarını kabul edebilen, yeni durumlara adapte olabilen kişi olarak tanımlanmış. Ya aslında ne kadar güzel bir tanım var değil mi? Tam olarak da istediğimiz bu. Hani değişen koşullara uyum sağlayabilen, farklı bakış açılarını kabul eden, yeni durumlara adapte olabilen. Peki hocam biz nasıl böyle birisi olabiliriz? Bakın geçmişte yaşanılan bir olay aslına bakarsanız hani bugün ondan bahsediyoruz ya işte ise kanayan yara gibidir. Yani biz düşündükçe kanamaya devam edecektir. İşte burada yapılması gereken şey de o yarayı tedavi etmektir. Hani bunun en kalıcı çözümü nedir hocam? Bunun en kalıcı çözümünü kısaca vereyim uzatmadan, konuşmaktır. Mesela bir örnek verelim. Yani eşinizle ya da ailenizden herhangi biriyle yaşadığınız bir olay var mesela. Ve siz bu olayı bir türlü atlatamıyorsunuz. Olabilir. Kötü bir olay geçirmiş olabilirsiniz. Hepimizin başından kötü olaylar geçiyor. Atlatamamış olabilirsiniz. Burada yapmanız gereken ilk şey önce bu olayı yaşadığınız kişiyle konuşmaktır. <laughs> Yani hocam ne konuşması ya? Ne diyorsun Allah'ını seversen sen? Bu hiç konuşulacak birisi değil diyor olabilirsiniz. Tabii burada işte bahsettiğim bu konuşma sizi dinleyen, sizi anlayan birisi olması gerekmektedir. Yani İşte sizi yargılayan, siz anlattıkça sinirlenen, sizin de sinirinizi bozan biriyle konuşmak elbette çözüm olmayacaktır. Hatta daha kötü sonuçlar doğurabilir. Böyle bir durumda sizi yargılamayacak, olduğunuz gibi kabul edebilecek başka birisiyle konuşmanız gerekir. Ama her ne olursa olsun yapmanız gereken pek önemli şeylerden birisi konuşmaktır. Ve işte o yarayı kapatmaya çalışmaktır. Yaşadığım bir olayı burada anlatmak istiyorum. Bir gün çok sevdiğim bir abimle sohbet ediyoruz. Bana dedi ki Taha dedi, benim hanım dedi sürekli geçmişte yaşadığımız işte şu şu olay yüzünden huzurumuzu kaçırıyor yani. Ne zaman bir problemle karşılaşsak sürekli aynı olayı hatırlatıp duruyor. İşte benim de canımı sıkıyor, kendi canı da sıkılıyor. Yani biliyorum o düşündükçe sinirleniyor. Beni de sinirlendiriyor ama işte. Yani bir şey de diyemiyorum. Bir yandan da haklı olduğunu biliyorum. Hatamın da farkındayım ama çok fazla takılı kaldı bu olaya. Yani aradan yıllar geçti, hala sürekli hatırlatıp hatırlatıp duruyor. Ona dedim ki abi dedim, yaşanılan bu olayın hani yarası yenge hanımda kapanmamış olabilir mi? Şimdi bana anlatıyorsun diyorsun sürekli işte başıma kakıyor diye falan ama hani sen bu olayı kapatmak için bir adım attın mı? İşte hatalıysan mesela güzel ve içten bir şekilde hani özür diledin mi? İşte bir an bir düşündü, yapmadım dedi. Ona bu konu hakkında işte eşiyle konuşmasını önerdim. Git dedim, yaşanılan bu olayın tedavisi için ne yapılması gerekiyorsa yap. Tamam dedi, yapacağım dedi. Gerçekten de yaptı. İşte gitti, güzelce özrünü diledi. Pişmanlığını dile getirdi. İşte daha temkinli, tedbirli olacağını, onu üzmek istemediğini kendisine anlattı. Aradan çok uzun bir süre geçti. Hani belki bir yılı aşkın bir süre geçti. Kendisi de unuttu bu olayı. Hani bana anlattığını. Ben de unuttum açıkçası. Geçtiğimiz haftalarda bana dedi ki Taha dedi, hatırlar mısın böyle böyle bir şey konuşmuştuk seninle vakti zamanında. Evet dedim abi, hatırlıyorum. Yahu Taha ben farkında değilim dedi. Benim hanım dedi o zamandan beri hiç bu muhabbeti açmıyor. Hani arada tartıştığımız zaman da olmuyor değil, oluyor ama hani önceden hemen önüme sererdi bu olayı. Artık hiç söylemiyor bile dedi. Dedim abi dedim, unutmuş olabilir mi? Hani sen nasıl unuttun bunu bana anlattığını? Hani ben nasıl unuttum bu durumu konuştuğumuzu? Kendisi de unutmuş olabilir mi? Ya bir an durdu düşündü. Evet ya dedi, unutmuş olabilir dedi. Ne oldu peki? Hani ne değişti? Yani o hanımefendi sürekli dile getiriyordu bu olayı. Sonra ne oldu da bir anda bıçak gibi kesildi? İşte geçmişte takılı kalmıştı. Orada yaşıyordu hala. İçinde bir yara vardı. Eşi tarafından bu yara tedavi edildi. Gitti konuştu kendisiyle ve o kadının bir türlü aklından çıkmayan durum artık hiçbirimiz tarafından hatırlanmayan bir durum oldu. Demek ki neymiş? Geçmişte yaşadığımız olayın tedavisi gerekliymiş.
Ya iyi hocam, güzel diyorsun da orada adam gidip hani kendisiyle konuşmuş şimdi. Benim bu olayı konuşacağım kişi gelip benimle konuşmaz ki diyor olabilirsiniz. Yani anlayışlı bir insan değil ki ya da kişiyi geçtim, yani şöyle bir şey de diyor olabilirsiniz. Benim bunu konuşacağım insan hayatta değil ki hocam diyor olabilirsiniz. İşte burada yapmanız gereken şey demin söylediğim gibi sizi dinleyecek başka biriyle konuşmanızdır. Hani en güvendiğiniz arkadaşınız olabilir mesela, bu anneniz, babanız olabilir. Bir uzman da olabilir, fark etmez. Sizin bu durumu ilk önce biriyle paylaşmanız gerek. Olay bir kişiden kaynaklıysa ilk önce gidip o kişiyle konuşmak her zaman en hızlı çözüm oluyor. Ama eğer ki bu konuşamayacağınız bir durumsa başka biriyle konuşmanız tavsiyemdir burada. Yine de şunu diyor olabilirsiniz. Hocam bu olay benim kimseyle konuşacağım bir olay değil. Hani kesinlikle kendimle alakalı ve anlatılabilecek bir şey değil yani diyor olabilirsiniz. Bakın evet kabul ediyorum yani. Kimin ne yaşadığını ben burada bilemem. Her gün duyduğum olaylar işte bir önceki günden daha kan dondurucu olabiliyor. Sizin için de böyle bir durum olabilir. Yani bu olay çok üzüldüğünüz bir olay olabilir. Çok utandığınız, suçluluk duyduğunuz bir olay olabilir. Kendi kendinize şunu da diyor olabilirsiniz yani. Bu olayı değiştirmek, o günü hiç yaşamamak keşke elimde olsaydı diye düşünebilirsiniz. Bu düşüncelerden yine zihniniz hiç çıkmıyor. İşte o günlerde takılıp bugünlere bir türlü gelemiyorsanız o zaman burada önereceğim şey çok boş kalmamanız olacaktır. İnsanın boş kaldığı zaman kaygısı artıyor ve stres seviyesi yükseliyor. Bizler bakınız boş vakitlerimizde geçmişte yaşanılan olumsuz durumları tekrar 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 zihnimizde canlandırırız. Böyle olunca da elbette şu ana geri dönemeyiz. Yani burada yapılması gereken şey bir uğraş bulmaktır. Yani illa bulacağınız uğraşın çok pahalı aktiviteler olmasına gerek yok. Yine de bir meşguliyetinizin olması gerekir. Size hayatımdan bir örnek daha vereyim. Ben bu şekilde yani kafa dağıtmak amaçlı sosyal medyada bir şeyler satmaya başlayan insanlar tanıyorum. Hani bir yeteneğini, hobisini para kazanmaya çevirdi örneğin. Ama ilk başta niçin yapmaya başladı bunu biliyor musunuz? İşte sürekli bir şeyleri düşünüp işin içinden çıkamadığı günler olduğu için bu alana yöneldi. Sizlere de nacizane tavsiyem çok boş kalmayınız. Bir işi bitirdikten sonra başka bir işe yöneliniz şeklinde olacaktır. Evet kıymetli dostlar, bugünün videosu da <laughs> ya da dinletisi de bu şekildeydi. Yani sonuna geldik. Ben çok keyif aldım. Umarım sizler için de keyifli bir sohbet olmuştur. Yine umuyorum ki bu podcast'ten de kendi payınıza düşeni almışsınızdır. Ben yine çok vaktinizi almamak için çaba gösterdim. Bundan sonra çekeceğim videolarda ve podcastlerde de kıymetli vaktinizi almayacağımı, çalmayacağımı da bilmenizi isterim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda, podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.